Moda tasarımı, belirli bir estetik, stil ve trend doğrultusunda giysiler, aksesuarlar ve ayakkabıların tasarımı ve geliştirilmesidir. Moda tasarımcıları, insanların nasıl göründüğü ve hissettiği konusunda yaratıcı ve yenilikçi çözümler sunar. Ne iş yaptıkları, giyim sektöründe tasarım, geliştirme, üretim ve pazarlama süreçlerinde yer almaktadır. Çalışma alanları, moda evleri, markalar, tasarım stüdyoları, perakende şirketleri, hatta kendi işletmelerini kurabilirler. Moda tasarımcıları müşteri ihtiyaçlarını ve trendleri analiz ederek yeni koleksiyonlar yaratır, tasarımlarını çizimler, prototipler ve maketler ile somutlaştırır. Ardından üretim sürecinde yer alarak kumaş seçimi, kesim, dikim ve bitirme gibi aşamalarda rol oynar. Pazarlama ve satış süreçlerinde de yer alabilirler. Kazançları, deneyim, beceri, marka prestiji, tasarımın popülaritesi ve çalıştıkları kurum gibi birçok faktöre bağlı olarak değişkenlik gösterir. Dalları ise kadın giyim tasarımı, erkek giyim tasarımı, çocuk giyim tasarımı, spor giyim tasarımı, aksesuar tasarımı, ayakkabı tasarımı, iç giyim tasarımı, moda fotoğrafçılığı.